The final bit, um, talk to robots before making So how can you make journalists' life as easy as possible?
Merhaba arkadaşlar. Bugün size e, sanal gerçeklik ortamında yapılan bir blockchain konferansına e, gezdirmek istiyorum aslında.
Um, so when I say this, I mean when reaching out to journalists, um, sometimes people get say, oh, you know, why don't you make them just logo like, like things like that.
Şimdi e, giriş kısmında herkes kendine bir avatar seçiyor. Ama burada çok fazla seçenek yok anladığım kadarıyla. E, arkadan gelen ses de aslında sunumun sesi. Onu kapatabiliyor muyum bilmiyorum. Benim sesim ne kadar geliyor ama e, isterseniz şöyle devam edeyim. Şimdi giriş kısmında böyle bir astronot <laughs> kıyafeti aldım ben. Ee, şuradan devam ettiğimizde istediğiniz kişiyle konuşabiliyorsunuz, mesaj atabiliyorsunuz. Aynı bu konferanslarda yapıldığı gibi e, burada bütün işte şirketler kendine stand açabiliyor. Burada sanal bir şekilde bakın burada görebildiğiniz gibi işte İstanbul Blockchain Week demiş, işte CoinMarketCap var, Algorand var. E, bence oldukça güzel olmuş. E, şu anda çok fazla kişi yok gibi gözüküyor. Sanırım daha kalabalık olduğu zamanlar da var. Ama isterseniz şöyle bir sahne kısmına doğru geçelim. Şunu da alta çekebilirsem daha iyi olur. Burada böyle dans eden arkadaşlarımız var.
The data is,
<laughs> Konuşmaları dinlemeyip. Şimdi isterseniz şurada konuşmanın yapıldığı kısma geçelim. Bakın burada görebileceğiniz gibi işte oturmak için yerler yapılmış. İnsanlar böyle ayakta durarak da konuşmacıları dinleyebiliyor. Konuşmacılar kendi evlerinden, istedikleri yerden Skype üzerinden ya da başka bir uygulama üzerinden sunumlarını bu şekilde yapabiliyorlar. Şu anda konuşmacının yaptığı bir slaytı görüyoruz ama az önce kendisi de Skype üzerinden bağlanmıştı. O şekilde konuşmasını yapabiliyordu. Bakın burada istediğim gibi gidip bir yere oturabiliyorum. Mesela şöyle isterseniz en öne geçip oturalım. Şöyle oturmayı deneyelim bakalım.
Remember that it's not all about creating
Tamam, oturduk. <laughs> Buradan böyle sunumları istediğimiz gibi takip edebiliyoruz. Ve hani bence bir sıkıntı yok. Gayet böyle ses ve görüntü de net şekilde anlaşılabilir şekilde geliyor sunumlarda. Ben oldukça hoşuma gitti, sevdim.
go to conferences and say meeting people in person,
Şimdi ekranda aynen bakın burada bu şekilde konuşmacılar istediği gibi sunumunu yapabiliyor. Gelin isterseniz başka yerleri gezelim.
you know, don't hide behind emails, get out there and show people that
Ee, şuradan şöyle çıkalım. Mesela bu standlara gittiğimizde acaba bilgi almak istediğimizde, ha, mesela şurada yazmışlar.
your agency for ten years. I also, I told my
Tıklayabiliyor muyum? Learn more about business account demiş. Tıklayalım bakalım ne oluyor.
it's usually the same.
Evet, şu an browser üzerinden web sitesine yönlendirdi. Ben de şu an kayıt yaptığım için ekranı kapatmak istemedim. Direkt web sitelerine yönlendirmişler.
Organizing conferences,
Burada Algorand'ın standı var mesela.
see that ultimately
Burada ne yazıyor? Şu bilgisayarı kullanabiliyor muyuz acaba?
you know,
Kullanamıyoruz sanırım. Aynen, burada da bakın browser üzerinden açma ve zoom yapma gelmiş. Buraya da kendi videolarını koymuşlar.
to
CoinMarketCap burada.
Yani iş çok ilginç bir yere gidiyor açıkçası. Bu gerçekten bence oldukça güzel olmuş. Bakın burada yani sanal bu şekilde stand açmışlar. Sanal olarak onlara reklamlar almışlar. Bir sürü aslında yeni yeni e, mecralar açılıyor diyebiliriz. Şuradan <laughs> şöyle bir dışarıya çıkalım, ne oluyor bakalım.
Fell into the air and
Şöyle çayır, çimen, astronot kıyafetimize bir koşalım.
I'm gonna
Denize zıplayabiliyor muyuz?
if you don't
Zıpladık. Şurada bir top var, bakayım. Ona bir şey yapabiliyor muyum? Yapamıyorum.
this is
Böyle kaptırıp gidebiliyorum sanırım. Bunun ucu bucağı yok. Şöyle dışarıdan bir konferansın olduğu yere bakalım isterseniz.
questions that's a kind of a
Tekrar içeri girelim.
you know, just getting the play the media
Yani bu iki gün boyunca sürecek konferans.
not
E, iki gün boyunca konuşmacılar e, sitesinden de bakabilirsiniz. Hangi konuşmacılar katılıyor, hangi saatlerde katılıyor sitesinden de bakabilirsiniz. Ee, sanırım bu stand dışında, alanın dışında başka bir yer yok. Konuşmaların yapıldığı yer ve standlar var. Bu şekilde. Büyük ihtimal yani birkaç saat sonra ve yarın burası daha kalabalık olacaktır. İnsanlar bu konferansın böyle olduğunu duyup e, katılmak isteyeceklerdir diye düşünüyorum. Ama genel olarak ilk izlenimim benim bu şekilde. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.